Hep
Hepinize merhaba arkadaşlar. Doruk Baba Oyun Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aslında Alptuğ ile olan ilk videomuza telif geldi. Çünkü arkada arkadaşlar müzik vardı. Müzik sesi ister istemez duyulduğu için mecbur telif aldık. Ve o videoyu ses kısıp şimdi size izleteceğiz. Tara'nın gizemlerini falan bulduğumuz o video işte. İkinci video aslında devamıydı. Birinci video nasıl diye gösterelim. Evet, birinci videoyu görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, hatta Alptuğ da yanımda. Alptuğ ile beraber izleyelim ilk videomuz nasılmış. Evet, Tara'nın gerçek yüzünü gösteriyoruz burada. Case animasyonunda. Yani arkadaşlar bu karakter çok iyi bir karakter bu arada.
like atmayı lütfen unutmayın.
Almayı çok istiyorum.
Kaze, Kaze zaten ultra efsane savaşçı.
Evet abi durun al, bence sesini kısalım, yine müzik falan duyulur Alptuğ. Evet abi gösterecek şimdi.
Evet arkadaşlar, her zamanki gibi hala devam ediyor. Bakın, görüyor musunuz?
Bakın abi Supercell çok yani gizli bir gizem yaydırdı. Çok yani önemli bir gizem sızdırdı şu an Supercell.
Evet arkadaşlar.
Bizim sayemizde de görmüşsünüzdür gizemi. Evet şimdi buralarda gelecek. Bur- buralarda gelecek. Yani işte yakalamaya çalışıyorum şu an orayı orada. Aha bakın. Göründü demin orada.
Arkadaşlar bakın, dediğim gibi her zamanki gibi yumrukçu yumrukçu boss nedense her
Bakın abi şimdi göstereceğiz. Şimdi gösterecek işte. Tara'nın yüzünü.
arkadaşlar burada birazcık yakalamaya çalıştık, o yüzden her yer aynı. Görüyor.
Dur.
Gö
Aha evet. İşte Tara'nın maskesi düştü.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeniden video çekme çektik ama olsun. Tamam.
Abi en
Heh, evet arkadaşlar, yeniden başlıyoruz. Gel. Tam size tam size olanı. Aha da yakaladık orayı.
aynen.
Yakaladık.
Orayı videoda yakaladığımız an işte arkadaşlar.
Ne kadar sevindiğimizi bir bilseniz. Benim gibi beni seviyorsanız herkes bir elli herkes abone olsun ve like atsın. Eğer beni beni çok çok hata yani çok sevdiyseniz like atın, abone olun ve doğru, doğru bunu herkese paylaşın.
Aynen arkadaşlar, çünkü Tara'nın gerçek yüzü oyunda biliyorsunuz ki çok merak ediliyordu ve biz de bulduk işte. Daha doğrusu Alptuğ buldu bu gizemi.
Evet arkadaşlar, gerçekten
Yani Tara'nın robot olduğunu aklımın ucundan geçmemişti abi.
Tara'nın robot olduğu hiç aklımın ucundan geçmedi.
Aslında arkadaşlar Tara bir robot değil. Ama en mantıksız olan şey Tara bir cyborg. Nasıl oldu, nasıl oldu, kafayı yiyeceğim.
Harbiden elinde de hatta normal insan eli vardı bir yerinde zar zor yakaladığımız işte.
Zar zor orayı da yakalamaya çalıştım ama olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar buradan.
Tara, Tara'nın eli bildiğiniz insan kafası robot abi. Onun da hatta bir videoda söylemiştim.
Evet arkadaşlar.
Star Park'ta mutasyon geçiriyorlar yani savaşçıya dönüşüyorlar. Orada olduğunu düşünüyoruz biz.
Evet arkadaşlar ben sanırım ben neden ilk videomuzun yüklenmediğini de buldum.
Telif geldi.
Telif olduğu için yüklenmiyordu. Ve kanalımızı kapatmayalım diye sesi kıstık. Arkadaşlar kanalımız kanalımız iyi mi yorumlara yazın. Ne olursunuz.
Aynen arkadaşlar.
Yoksa arkadaşlar ben ben çok üzülürüm ve bir daha beni göre benimle benim ve Doruk'un gizemlerini pek göremezsiniz söyleyeyim. Değil mi?
Aynen. Dur ya, kayıtta mıyız? Ha kayıttaymışız bir an var ya, korktum ha.
Evet arkadaşlar.
Dur şuralardan. Ha buralar.
Evet arkadaşlar burası Ken
K işte arkadaşlar Case'in başta çarpısını hiçbirimiz bulamamıştık. Ben döndürürken bir anda kanadında buldum. Görüyorsunuz abi. Bakın kanadında buldum çarpıyı.
ve ben de çok iyi bir keskin nişancı.
Harbi ikimiz de ama tam gizem bulucuyuz ha.
Evet arkadaşlar gerçekten yok artık.
Arkada çarpısı Case'in.
Ve bir anda bir anda nedense Geisha moduna nasıl geçiyor? Bir insan Sonic olmadan bu kadar hızlı olamaz.
Harbiden. Evet arkadaşlar, bizim bir tane daha arkadaşımız Özgür geldi. Özgür videodayız YouTube. Evet Özgür gel istersen. Çok iyi gizemler bulduk Alptuğ'yla bu videoda. Brawl Stars.
Evet arkadaşlar bu da Arti. Nedense her içinde bir adam var ve bu kadar saçma olan şey. Arkadaşlar çok iyi bir şey buldum. <gasps> İçinde, içinde kafası yarıl, gövdesi yarılmış minik bir adam o.
Ney?
Çünkü ayakları, ayaklarında aslında kıyafet. Sonra da o yapışmış, kesilmiş gövdesi böylece insan olmuş.
Oha! Harbi.
Arkadaşlar ilk videoda bunu görememiştik ama bu video.
Aynen şimdi Alptuğ gördü tabii. Ama bu, ama bu arada videolardaki gizemlerin yüzde yetmişini Alptuğ buluyor bu arada.
Evet. yüzde otuzunda sağ olsun Doruk baba babam baba buluyor. Evet arkadaşlar şimdi sıra şimdi ikinci videoda devamını getir göstereceğiz.
Evet.
Hepinize
Ondan sonra bakın Meg, Surge ve Max'in aynı işaretleri var. Bakın her yerinde şimşek işareti var.
ve arkadaşlar yoyo demeni, yoyo'nun anlamını bulduk. Çok yalnızım demekmiş ya. Nasıl bir şey bu? Şu
Harbi Surge'ü herhalde yalnız bırakıyorlar. Ha, otomat şarj olmuyor o yüzden durun orada. Çeviriye yazdığım yer nerede abi?
çevreye ikinci şeyde mi yazdın?
Ha doğru, ikinci bölümdeydi o. Neyse arkadaşlar.
Onu göreceğiz arkadaşlar. İkinci bölümde göreceğiz.
Ve arkadaşlar bir de Haydut Colt ile Crow'un ceketinin aynı olduğunu düşündü Alptuğ.
Hepinize
Ve gerçekten de bayağı benziyorlar.
bir tane hatta hatta usta oyuncusu usta bölümünde bir tane onun koltuğun ceketinin aynısı. Koltuğun kolt, o koltuğun ceketinin aynısı.
Ve arkadaşlar şimdi bir yer durduracağım.
Ve
Görüyorsunuz Piper'ın mermisi geçiyor.
bunun Colt olduğu düşünülüyor ama Colt değildi.
Mandy'nin şeyinde.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinize şimdiden baş baş like like.
Evet, hepsine, hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.